Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Sefa ile oyun oynayacağız. Ben sadece Edgar'la oynayacağım çünkü e, bir yorum sadece Edgar'la oyna demiştim. Eğer o yorumu şu anda koyabilsem koyarım. Eğer koyamadıysam koyamayabilirim. Neyse başlayalım. İlk önce ben e, çift hesaplaşmayla başlamak istiyorum. Karakter seçiyor. Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Bu kadar arkadaşlar. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, başladı maçımız. İnşallah kazanabiliriz. Bilmiyorum kazanabilecek miyim? Kazanmaya çalışacağım. Eee... Ortadaki yükleri gideceğim. Alabilir miyim lan acaba? Oo, no no no. Öldüm. Çok güzel bir pro oyuncu olduğum için. Hayır. Öldü arkadaşlar. Ee, olabilir öyle şeyler. Ölebiliriz. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, savaş topuyla oynayacağız. Kupa kasmak istiyorum. Çünkü bayağı bir düşüğüm kupa olarak. Hadi bakalım geçelim videomuza. İlk tur böyle ısınma turu olarak sayabiliriz. Oo, gerçekten rakipler çok güçlü. İnşallah ölmeden yapacağız. Hayır, dondum sanki. Oo, öldü. At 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 topu, at topu. Öldür. Oo, iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al topu. Ne oluyor la, öyle bir şey mi varmış? Öldür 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 öldür. Ta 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 ta. Ver bana, ver bana, ver ver ver. At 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 at. Bom. Koşun koşun koşun. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Koş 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 koş. Saldır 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 saldır. Hayır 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 hayır. Hayır, öldük. La ölme ölme. Oo, öldü Sefa.
Hadi bakayım. Koş koş koş. Al onu. Allah. Yok o yok, atamıyoruz ya. Bu nasıl bir maç? Koşun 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 koşun. Dal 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 dal. Aha, attık sonunda be. Sonunda bir gol yapabildik. Ben ee, şöyle görevli görevlere bir bakalım neler varmış. Hmm, gerçekten çok güzel bir görevler varmış. Ee, bu ne? Anlamadım. Ne? Bir dakika dur. Ee, şöyle soygun yapalım. Soygun iyidir. İyidir, güzeldir, süperdir. Ee, eğer siz de arkadaşlar e, hangi karakterle oynamamı isterseniz mesela şey yazabilirsiniz. E, bu oyunu, bu karakteri oynayabilirsin. Crow oynayabilirsin. El Primo oynayabilirsin, yazabilirsiniz. Koşun koşun koşun. O iki Edgar diyorsun he? Hopa hopa. Hayır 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 hayır. Gel buraya gel buraya. Yes. Hayır, adam duvar çekti. Olamaz. Hayır, ben öldüm öldüm öldüm. Olamaz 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 olamaz. Gel buraya. Yok, olamaz, ölemedim. Yapamadım. Hayır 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 hayır. Dövün dövün onu. Dövün dövün. Çabuk dövün çabuk çabuk. Sadece ben varım. Öldü. Oo, biz baya bir saldırmışız yalnız. Saldır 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 saldır. Allah! Yapamadım be. Neyse, baya otuz dörde inmiş. İyidir güzeldir. Mamma mia. Bu sefer öldünüz. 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 Ça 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 ça. Vur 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 vur. Hayır ya abi, ne yaptınız? Ça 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 ça. Vur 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 vur. Ah be. on ikiye düştü. Bir dakika, biraz ses açayım. Oo, o ne oluyor ne oluyor, bir dakika. Sesi açamadım biraz. Çok ses, çok ses açmışım. Hadi hadi hadi. Ya çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yarıladık yarıladık. Çok kötü. Çok kötü. Adam ağzımızı etti. Dörde düştü. Woo, panik. Hadi hadi koş. Koş. Tek umudum bu. Hayır olamaz. Hayır hayır hayır. Hayır.
Ah be. Bir dakika, ben karakter seçmeyeyim. Ee, bir dakika dur dur dur. Aa, ikili hesap, çift hesaplaşma istiyor. Hadi bakalım. Seçelim. Siz de o zaman yorum yazın. Hadi bakalım hangi karakteri istiyorsunuz? yirmi aboneye çok az kaldı. Devamı için abone, like atmayı da unutmayın. Başlayacak inşallah. Hadi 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 koş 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 koş. Sen bunu al. Vur vur vur. Vur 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 vur. Hadi bakalım inşallah bu maçı kazanacağız. Çok umutluyum. Ölmeden bir şey olacak. Bak bu karakterin adı neydi ya? Unuttum şu bize vuran karakteri. Oo bak bu şey ölecek arkadaşım ölecek. Hayır öldü. Oo ben de öleceğim, ben de öleceğim. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Ölmek istemiyorum. Ama öldüm. Neyse olsun, öyle şeyler olur. Yapacak bir şey yok. Ya Edgar biraz fazla e, kademede olduğu için zor rakipler geliyor. O yüzden ben de yapamıyorum. Yapsam iyi olur da yapamıyorum işte. Evet arkadaşlar, maç başladı. Biraz uzun sürdü diyebiliriz. O yüzden kestim videoyu. Bir bayağı bir biraz bekledik bayağı. Oo kedi var dostum, olamaz. Vur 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 iyice vur iyice vur iyice. Oy öldü. O, o Edgar'ı alsak var ya ne güzel olur ha. Gel bakalım buraya babuş ne? Gel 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 gel. Gel gel gel. Oh no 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 olamaz. Bak bunu da kazanacağım. Çok eminliyim ve umutluyum. İnşallah arkadaşımla güzel oynar da güzel savaşırız. O yük bizim kardeş. Bak dalıyor ya. Hemen dalma. Bak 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 bak. Kediye ne yapıyor terbiyesiz. Öleceğim. Öleceğim kaç. Oo oğlum o kedinin canı ne birader. Öldü. Ölmediyse ben de bir şey bilmiyorum.
Doğuşun da açık şey yapak yok. Kupa kaçmaya geldim. Kupa düşmeye mi bilmiyorum. Koş koş koş. Aa geldi. Aa geldi. Hayır hayır hayır. Yerimizi bulması yapmıştır. Bir, bir dur. Oh no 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 no. Çok kötü yer, yerdeyiz. Sıkıştırdılar. Hayır. Allah! Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Beni ellemeyin, beni ellemeyin. yetmiş dört canlıyım. Aa, bu ne ya? Bunlar çok zor bir rakip ya. Neyse en azından üçüncü olduk. Anlıyor musunuz? Ee, ben gittikçe yenilmeye başladığımı fark ettim. O yüzden şöyle bir bakayım. Hmm. Ödül avı iyidir. Bak bu maçı kazanacağım. Gerçekten eminim. Hadi başla kardeş. Kardeş. Başla başla. Bak Leon iyi. Brock iyi. sekiz bit yavaş biraz. O yüzden bu maçı bilmiyorum ne yapacağımızı. Oo no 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 no. Saldır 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 saldır. Hadi Shelly hadi. Yaparsın. Ölme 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 ölme. Ben öleyim sen ölme. Çünkü sen bayağı yük var ha. O yüzden yoksa öl. Bana ne? Hayır ölme, sakın ölme bak, sakın ölme. Bak arkadan geliyor bu. Ne diyor ben anlamadım bunu. Bana da can bas, bana da bana da. Bana da lazım. Bu rakipler biraz güçsüz mü yoksa bana mı öyle geliyor? Çünkü daha yeni biri olmuşlar. Ha, görünmez oldu. Oh no no no, olamaz. Şimdi onları gücünü göstereceğim. Ultiyi açtım. Aa, brrr. Ee, hiçbir şey yokmuş burada. Biraz boşu boşuna ulti açtım. Allah! Ver ver can ver can ver. Can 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 ver.
Koşun koşun kardeş. Aa, bir, bir kişi bir kişi. Ölme ölme. Sakın ölme. Yes sir. Evet. Bir maç kazandık sonunda. Oh be, çok rahatladım arkadaşlar. Bu maçı kazandığımıza dair. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Bu video kısa mı bilmiyorum artık size göre. on üç dakika olmuş. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.